Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda Mert sihirli balık kitini açtı ve şöyle yumurtaları koydu. Şimdi üstüne su koyacağım. Krize girdi Mert bu arada.
Evet.
Sihirli balık kiti deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım balıklar
<laughs> Allah'ım.
çıkacak mı bakalım. Mert'cim şimdi içme suyunu getirsen.
İçime su.
Evet arkadaşlar, bu böyle gördüğünüz gibi balık yumurtalarının olduğu bir şey, toprak gibi bir şey.
Al anne. Getirdim anne.
Tamam. Ondan sonra şu yavrular...
Anne döktün ya. <laughs> Anne ne yaptın ya?
Aa! Neyse bir şey olmaz, koyarız.
Döktün ya, şunun içine koyayım.
Hayır hayır, eline koysana oğlum.
Nereye? Ha.
Koy bunun içine, su koyacağız ondan sonra.
Allah'ım döktüm.
Şu balıklar büyüdükten sonra koyacağımız akvaryum gibi bir şey.
Alayım.
Şu da dibine koyacağımız kum, taş gibi bir şey.
Onun içine koyuyoruz. Şey gibi işte ya.
Şu yavrular çıktık.
Deniz gibi anne, altta şeyler var.
Evet, yavrular çıktıktan sonra bununla böyle alacağız ve buraya aktaracağız.
Bunu
Şu yem, bebek yemi mi bu?
hayır, bu normal yem, bu şu bebek yemi.
Bu büyük balık yemiymiş. Şu da bebek, küçük balık yemiymiş arkadaşlar.
Yani küçük balık.
Şöyle toz gibi. Ondan sonra şu,
Herhalde ilk küçükken buraya onu koyuyoruz. Sonra büyüyünce bunu koyuyoruz galiba.
evet, önce yavrular çıktıktan sonra şunun içine koyacağız. Sonra da besleyeceğiz işte.
Hı hı. Bir de
Bakalım. Bir de büyüteç var arkadaşlar.
bak anne.
Bununla yavru balıkları inceleyeceğiz.
Al.
Ah! Mert, bu var ya, bu ben sana söyleyeyim. Bundan hayır gelmeyecek bize herhalde. Çünkü ikinciye döktük yani. Krize girdi. Neyse boş ver, koy şimdi. Koy.
Yok bir şey yok.
Tamam. Şimdi içine içme suyu doldur.
Ne kadar dolduracağım?
Şöyle şuraya kadar doldur da.
Şuraya mı?
Çok doldurma ağzına kadar. Dökülmesin.
Bekle. Sen söyle, tamam mı?
Tamam. Evet. Koy koy koy. Tamam, yeter yeter. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bir ışık kaynağının önüne koyacağız.
Şimdi yine döküyorum.
Şimdi suyuyla birlikte dökeceğiz ve rahatlayacağız arkadaşlar.
<laughs> Tutayım da dökülür.
Dur. Aman dur. Evet arkadaşlar, şimdi bunu ışık kaynağının yanına götürüyoruz Mert'le birlikte.
Sakın. Dök.
Arkadaşlar şimdi geldik Mert'in odasına.
Böyle iyi mi anne?
Şimdi ışığı yak.
Şu
Evet, ışık kaynağını getirdik ve gördüğünüz gibi bu şekilde hemen çıkmaz.
şöyle. Heh. Bakayım. Biliyorum biliyorum.
Bu şekilde böyle ışıkta 1 saatle 24 saat arasında bekleyecek arkadaşlar. Bakacağız yavaş yavaş.
Aa, anne balık.
Hayır, hemen çıkmıyor oğlum. En az bir saat lazım.
Biliyorum anne.
Sonra büyüteçle bakacağız çıkıp çıkmadığına ve bu şekilde ha?
2 günde çıkıyormuş. 2 günde çıkıyormuş.
İşte 1 saatle 24 saat arasında çıkmaya başlıyorlar Mert'ciğim.
Evet ama çok küçük. 2 günde bu kadar falan oluyor işte.
Aynen, çok zor görünüyor. Ben daha önce biz Pelin'le almıştık.
Hı hı.
Biliyorsun.
Evet.
Onda çok o kadar küçüktü ki ben büyüteçle bile zor görüyordum ama çıkmıştı yavrular. Çok şirinlerdi.
Biliyorum çıkıyor.
Evet. Evet arkadaş.
Yüzüyorlar bir de.
Aynen aynen, çok tatlılardı. Evet Mert'ciğim, şimdi biz bunu bırakalım bu ışıkta. Tamam mı?
Hı hı. Anne bir şey diyeceğim ama burada bir sürü yem şeyi var. Niye bir tane balık?
İşte bütün yumurtalardan çıkmaz balık zaten. Bir kısmından çıkar.
Bir kısmı mı bir tanesinden mi?
Bir kısmından.
Ama tamam da şey oluyor.
Ne oluyor?
Bir tane olmuyor mu?
Bir tane olur mu? Bir sürü çıkıyor bundan.
Ha.
Bunun içinde bir sürü yumurta var. Böyle balık yumurtası. Hangisi şanslıysa onlar.
Anne bunu dökeyim.
<laughs> Aman dökmeyelim ben. İki kere yemi döktük zaten şeyi, yumurtaları.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bakacağız. Aşama aşama sizlerle birlikte takip edeceğiz. Bakalım balıklarımız çıkacak mı arkadaşlar? Bizleri izledikten sonra kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.